Öyle yani. Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni videoya hoş geldiniz. Bugün hatta bu hafta final haftasına giriş yapıyoruz. Ayın 20'sine kadar. En son vizede çekmiştim ve onun üstünden büyük ihtimal 3 hafta falan geçti. Evde devam etmek istemedim ödeve. Tuğba ile buluşup yapacağız. Onun da final haftası aynı zamanda. Beraber oturup o da çizimle ilgili olduğu için bir yandan sohbet edip bir yandan ödev yapmayı düşündük. Şimdi onun yanına gideceğim. Yani saat 2'yi geçiyor. 3 gibi onun yanında olurum büyük ihtimalle. Sonrasında da akşam 6-7 gibi ancak diye düşünüyorum. Şimdi biraz makyaj yapıp evden çıkmayı düşünüyorum. Böyle yani sınav haftasına girdik. Vallahi ben anlamadım. Yani birinci dönem şu an bitti. Ve ikinci döneme de evdeyiz gibi gözüküyor. Belki ikinci dönemin bir ay kala falan bir açılma gibi bir şey olur. Hani o zamana belki bir rahatlarız. Ama o zaman da ne kadar okula gideriz bilmiyorum. Yani o zaman çok karışır. Okula gitsek bir ay için kalacağız ve bir ay yani bilemiyorum. O yüzden çok alıştım böyle yaşamaya ama güzel mi değil. Üniversitenin son senesinde olanlara çok üzülüyorum. Yazık gerçekten insanlara. Şimdi hafif bir makyaj yapıp sonra çıkacağım. Şimdi burayı hızlandırayım en iyisi. Hiç gerek yok konuşmaya. Hemen şöyle hafif bir şeyler yaptım ve şimdi çantamı hazırlayacağım. Bir tane sınavım vardı benim. Bilgisayarda online olacaktı. Yazılı sınav. Birkaç tane yazılı sınavım var öyle. Teorik ders. Onun da normalde 4'teydi. Yani bilgisayarımı taşımak hiç istemiyordum. Zaten boyalarım ağır. Elimde büyük, çizimim büyük şu anki yaptığım. Zaten onu taşımak istemiyordum. O da saat gece 12'ye kadar girebiliyormuş. İstediğim zaman girip yapabiliyormuş. O yüzden rahatım. Şimdi hemen boyalarımı hazırlayıp çıkalım. Çıkalım yani arkadaşlar. Zaten bir 15-20 dakika yürüyeceğim için biraz daha hızlı davranmam gerekiyor. Dedim o yüzden.
Buna başladım. Bunu bitirmek istiyorum. Aşırı heyecanlıyım bunun için. Çünkü hani şuraya bir tane şapka gelecek ve bu şapkanın kurdalesi var önünde. Kurdale böyle siyah kumaş var. İşte çok ince bir kumaş geçiyor. Oraya siyah bir kurdale yapıştıracağım. Canlı. Bir de burasında hasır bir kulpu var ve bu hasır bir tencere mi o ne bilmiyorum. Bu Van Gogh'un bir eseri. Üstünde hasır hasır tutma yerleri hep hasır. Hasır bir benim de ip var elimde. Yani çok hasıra benzemiyor ama o renklerde, o tonlarda. Hasır bir bu hasır, hasır hasır, hep hasır. Hasıra benziyor. Ondan yapıştıracağım. İnşallah güzel olur. Bunları zaten yaparken tüm aşamalarını göstereceğim. Çünkü ben bunu yanımda götürmek istiyorum bitirmek için. Yeni bir şeye geçmektense bunu götürüp bitireyim dedim. Bir de orada belirli bir saatim olduğu için hani diyorum ki bir saat içinde bitireyim. İşte şurasını bitireceğim, burasını bitireceğim diyorum. O yüzden iyi oluyor. Şimdi boyalarımı toplayalım ve çıkalım artık. Arkadaşlar ben geldim. Vallahi bayağı yürüdüm. Yürümeyi unutmuşum resmen yani. Bunaldım, bayağı sıcaktı burası. Geldim ve Tuğba'yı bekliyorum. Atölyedeyim şu an. Evden çıkmadan önce o kadar enerjim yoktu. Allah'a şükür şu an iyi. Çünkü hava mükemmel. Yani şu zamanda havanın böyle olması normal mi? Değil ama mükemmel hava gerçekten. Şimdi Tuğba'yı bekliyorum. O gelsin, bir yemek söyleyeceğiz. Acıktık çünkü. Öyle yani. Bu kadar söyleyeceklerim. Ödev yaparken görüşürüz artık. Kapatıyorum. Boş konuşmaya gerek yok. Arkadaşlar günaydın.
Normalde planım sabah uyanıp ödevime devam etmekti. Yani aslında bunu yapmaya başladım zaten çok da. Yani erken uyanabiliyorum rahatça. Ama bugün şu an saat 10:50 ve hava, yani normalde bizim bura ışık alıyor bayağı ve hava yağmurlu. Dün geceden beri yağmur yağıyor ve mükemmel bir uyuma havasıydı. Ben de zaten ödevlerimle hızlı gittiğim için uyudum. Şimdi uyandım.
İnandım inandım tamam.
Hala hava aydınlanmamış. Hala çok yağmur yağıyor. Şimdi bir kahve falan yaparım herhalde. Sonra ödevin başına otururum diye düşünüyorum. Önce bir elimi yüzümü yıkayayım. Sonra gidelim ödevin başına. Hadi. Bakar mısınız? Gözüküyor mu? Bayağı arkadaşlar, yani bayağı yağmur yağıyor. Ya zaten barajlarımız sıkıntılı durumdayken bence yağmur yağması çok iyi. Umarım kar da yağar. Bakın şimdi ne kadar karanlık. İnanamıyorum. İnanamıyorum. İnanamıyorum ya. Son halimizi şu an gerçekten kapatıyorum. Bir elimi yüzümü yıkayayım. Sonrasında açmış olurum arkadaşlar. Sevda yüklü tren. Evet arkadaşlar, kahvemi yaptım ve geldim. Ben yılın en başından beri, bugün ayın kaçı? 13'ü mü 14'ü mü ne? En başından beri defter tutmaya başladım. Yani her gün ne yapmam gerekiyorsa oraya yazıyorum. En azından unutmamış oluyorum. Yani işte şunu yapacaksın, bunu yapacaksın, işte şu kadar sayfa kitap okuyacaksın, şu kadar ödev yapacaksın gibi şeyler değil. Çünkü ben öyle yazınca yapmıyorum. Emir veriyormuş gibi. Yani kendime emir veriyorum ama. Onun yerine yapmam gereken, o gün yapmam gerekenleri not aldığımda unutmuyorum. Mesela bugün bir sınavım var. Yani bir ders var. Onun sınavının ödevlerini atacağım. İşte mesela onu falan not alacağım. Diğer yapmam gereken ödevlerden kaç tane kaldı onu not alacağım. Dün yaptığımız ödev var ya şu arkamda duran. Onun kurdalesini taktım. İşte gösterdim size. Bir tane de hasır ip taktım. Bugün onun devamında o tencere gibi şey var ya, onun o hasır taktığım üstüne. Onun etrafına da hasır takmam gerekiyor. Bugün onu tamamlayacağım. Yenisine geçmem lazım. Bir de desen dersi var, kara kalem. Onu bugün yaparım. Yani onu yapmak istiyorum aslında. Bugün renkli değil de ilk başta belki kara kalem yaparım. Bilmiyorum. İlerleyen saatlerde ona karar veririm diye düşünüyorum. Şimdi ben biraz not alayım. Sonra da oraya geçelim. Görüşmek üzere.
Arkadaşlar en son böyle bırakmıştım. Hala böyle duruyor. Hiç akşam geldiğimde ellemedim. Şimdi buraya yarım diye buraya yapacağım. Şöyle yakından göstereyim. Burayı böyle bitirdim. Buradaki kurdele de zaten böyle olmuştu. Bunu dün görmüşsünüz. Şu ana kadar karanlık gözüküyor. Şimdi şuraya 15-20 dakikalık işim var. Daha sonrasında bunu tamamlıyoruz. Bunu bu şekilde bitirdim. Ve bunun artık işinin bittiğini düşünüyorum. Şimdi yeni ödeve geçiyoruz. Arkadaşlar merhaba, nasılsınız? En son final haftası videosu çekiyordum ama en son kamerayı elime aldım. Üstüne 3 gün geçti. 3 gün içinde artık bir an önce işlerimi bitirmem lazımdı. Çünkü sıkışmıştım. Ama bugün sabah şöyle bir şey öğrendim. Bir gece sabahladım sabaha kadar. Bugün de erkenden kalktım ve saat 2'ye kadar bir ödev daha yapayım dedim. 2.30'da ödev atmam gerekiyordu. Ama tam ödev atacağım sırada ayın 20'sine değil de 22'sine atılması gerekiyormuş. Hoca ertelemiş. Onu öğrendim. Yani tabii ki de iyi oldu. En azından fazla ödev yapacağım. Ama şimdi size yaptığım ödevleri göstereceğim. 3 tane sunum attım. Onlar zaten çok önemli değil. Baskı yaptım. Yani bu video izledikten işte bu videodan sonra önceki video baskı yaptığımız videoydu. Baskı yaptım. Baskı işlerimi zaten o videoda göstermiştim. Bugün sadece tuvallerimi göstereceğim size. Bu sadece bir ders. Benim 10 tane dersim var. Bir dersim yine buna benzer bir ders. Orada su boya falan yapıyorum. Yani aynı ders. Su boya falan yapıyorum. Burada da sadece tuvallerimi göstereceğim. Zaten 3 tane sunum yaptım. Bir tane baskı yaptım. Baskı yaptığım bir ders vardı. Daha sonrasında da İşte bir de bu ödevlerim var. Başka ne var? Hatırlamıyorum şu an. Gerçekten hatırlamıyorum ama 22'sine bunları atıyorum ve tamamen sınav haftam bitiyor. Artık dönemi bitiriyoruz. Araya tatil girer. İnşallah tatilden sonra okullar açılırsa rahatlayacağız. Şimdi ödevleri göstereyim size. Şimdi öncelikle en beğendiğim, gerçekten çok beğendiğim bir ödev var. Zaten bunu <laughs> yaparken çok gösterdim. İlk ikisini yaparken çok gösterdim ama diğerlerini göstermedim. Çünkü hani gerek yok yani uzun uzadıya. Ayrıyeten böyle zaten yeni bir video konsepti çekmek istiyorum. Onu da yaparken gösteririm. Zaten bunu bitirirken görmüştük. Bunu ben çok beğendim. Ama eminim bir ay sonra falan beğenmeyeceğim. İnşallah beğenmeyecek duruma gelirim. Çünkü 3 hafta önce vizede yaptığım işleri hiç beğenmedim. Yani şu an hiç beğenmiyorum. O da 3 hafta boyunca kendimi iyi geliştirmiş olmamdan kaynaklanıyor. Sonrasında bunu yaptım. Bunun başlangıcında galiba size göstermiştim. Burada bardaktan emin değilim. Sadece belki onu sonradan değiştirebilirim. Hiç emin değilim. Zaten bir süre sonra bunları beğenmeyince üstlerini kapatıp yeniden bir çalışma yapıyorum. Bu da öyle bir şey olabilir. Bilemiyorum. Sonrasında şöyle kartona çalıştım. Kartona yani eğer akrilik boya yapıyorsanız kesinlikle çalışın. Mesela bir duvar boyuyorsunuz ya da arka taraf bir duvar diyelim ya da düz bir zeminin önünde duruyor ya. Hani düz bir zeminin önünde duruyorsa kullandığınız nesneler o duvar yani o boyadıktan sonra o ıslandıktan sonra sanki böyle duvarmış gibi bir etki yapıyor. Buna çalıştım. Böyle bir şey çalıştım. Çok öyle çok vaktimi alacak bir şey değildi. Bugün sabah bunu yaptım. Belki buna da bir şeyler ekleyebilirim. Sonrasında şöyle küçük bir tuvale çalıştım. Şöyle burada fırça falan. Böyle kes yapıştır yapacaktık. Van Gogh'un Starry Night'ı yaptım. Küçük çalıştım bunu. Yani aslında buna vakit ayırıp, ben çok seviyorum aslında kolaj çalışmayı ama vakit ayırıp böyle ödev için mecburiyetten değil de keyfi yapmak istiyorum. Yani bunu ben yapıyorum zaten normalde. Ayrıyeten bir defterim var, kolaj yaptım. Bunu küçük çalışmak istedim. Bir de iç mekan var. Yani bu vapur diye geçiyor. Şuraya sadece birazcık daha deniz efekti yapacağım. Yani denizmiş gibi dalgalar ekleyeceğim. Onun dışında bu da bitti. Kaç tane ödev gösterdim? Tam olarak 7 tane gösterdim. Öyle yani arkadaşlar, bu final haftasında bitirdik. İnşallah diğer dönem. Ben sanki bu sene ikinci dönemdeymişiz gibi hissediyorum. Büyük ihtimal okula gittiğimizde ama ben hiç kendimi 3 gibi hissetmiyorum. Yani okul olmadığı için büyük ihtimalle. Diğer döneme inşallah okul açılırsa o kadar eğlenceli bir video çekerim ki vize haftasında. Tabii okuldayken daha stresli oluyorsunuz ama onun bile bir tadı oluyor yani. İnşallah diğer döneme okula gitmiş oluruz.
İnşallah yani çok da ümit yok gibi ama olmadı 4. sınıfa kadar bir şansımız daha var en azından. Bu şekilde geçireceğiz. Önümüzdeki vizeyi çeker miyim bilmiyorum. Çekebilirim. Bilmiyorum. Ya ben seviyorum aslında böyle günlük çekmeyi. Bundan sonraki videolar artık tatil boyuncaki videolar. Bir ay falan tatilimiz var. Tam böyle derslerin başlangıç tarihi belli olmadı ama bir ay, bir buçuk ay falan yaklaşıyor bizim tatillerimiz genelde. Gerçekten eğlenceli videolar çekeceğiz. Yani plan yaptık şimdiden. Birkaç tane planımız var. Onları eğer gerçekleştirirsek, hava çok soğuk olmazsa, çok ayaz olmazsa gerçekleştirebilirsek öyle güzel videolar gelecek. Şimdi öyle yani arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. 2000 olalım. Şöyle bir geçelim hatta, 2000 istiyorum. Videomu beğenmeyi unutmayın. Destek olmayı unutmayın. Sonraki bir vize haftasında görüşmek üzere.